Arkadaşlar. Ben Osman arkadaşlar. Hatırlarsanız arkadaşlar en son kadim dostum Suriyeli'yi buradan atmıştım. Ve arkadaşlar maalesef ama o burayı ele geçirmeye çalışıyordu. Bunu yapmak zorundaydım. Ve onun ölümüne göz yumdum. Ama isteyerek de atmadım. Düşeceğini düşünmedim. Evet ve arkadaşlar o aşağı düşüp öldükten sonra buraları bayağı bir geliştirdim. Kendime lüks bir ev yaptım. Birkaç köylü arkadaş çağırdım. Şu köylü arkadaşlar gizlice benim elmaslarımı çalmaya çalıştığı için hapsettim. Şimdi arkadaşlar şurada benim kankalarım var. <clears throat> Arkadaşlar. Bir de benim yardımcım var. Herman gel buraya. Geldim abi, buradayım. Ha Herman, tamam, ben öbürlerine bakıyorum. Tamam abi. Herman içeriye geçti arkadaşlar. Ben yukarıya bakayım. Bayağı bir oda arkadaşı edindim. Evet arkadaşlar, Suriyeli iyi bir oda arkadaşı değildi. Bana ihanet etti. Öldürmeye kalktı. Kendi icatları yapmaya çalıştı ama aşağı düşürerek öldü. Ama kendime yeni kadim dostlar seçtim arkadaşlar ben. Şimdi arkadaşlar dostlarımı görmeye gidiyorum. Dostlarımın evi. Burada mısınız? Çocuklar. Beyler nasılsınız? Öbürü nerede lan? Aa, öbürü aşağı düşmüş. Aşağı düşmemesi için pardon ama bunu yapmak zorundaydım. Arkadaşlar arkadaşlarını çok severdim. Aşağı düşmüş lan. Arkadaşlar tamam artık. Arkadaşlar Herman benim yatağımda uyuyakalmış. Neyse ben de dışarıdakinde uyuyayım. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar şimdi artık buradan çıkmanın gereksiz olacağını düşündüm. Çok saçma bir şey artık buradan çıkmak. O yüzden merdiven yapacağım. Arkadaşlar şimdi merdiven yapabiliyor muyuz? Arkadaşlar merdiven yapmak için şunları da kırmamız lazım herhalde. Kır. Kır. Şunları kır. Arkadaşlar buraları büyütüyorum. Evet.
Şimdi nasıl yapacağız? Arkadaşlar, bunu herkes çok iyi yapıyor ama ben yapmayı kabul ediyorum. Şey, alınmayın ama yani ben bunu yapmayı ne bileyim. Şu yatağı kır. Bunu buraya koyacağız herhalde. Bunu kır. Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya. Osman abi ne yapıyorsun? Çok acil bir durum var. He? Ne oldu? Merdiven düşüyordum. Osman abi, bana bir telefon geldi, sana söylememi istediler. Abi zombi istilası ve çok kötü şeyler varmış. Deneyimli olduğun için bu maceraya seni de çağırıyorlar. Tamam, neredeymiş? Al konumu telefondan attım. Tamam arkadaşlar, gidiyorum. Devam edecek.